Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda bandaj nasıl sarılır diye çok soruyordunuz. Hem TikTok canlı yayınlarından hem Instagram'dan yazıyordunuz. İzleyin, güzel bir video olacak inşallah. Evet. Bileğe bir tur attık. Ben parmak arası sarmayı tercih ediyorum. Bak, bileğe bir tur attın. Çektin. İlk sol işaret parmağı yanındaki. Bunu bütün parmaklara uyguluyoruz şimdi. Videoyu yavaşlatıp izleye izleye bunu yaparsınız. iki üç sefer yapsanız anlarsınız zaten. En sonda baş parmağa geldin. Baş parmağı aldıktan sonra burayı aldık. En sonda getirdik, bileğe bir tur atıyoruz ve bitirdik. Bandajlar bu. Bandaj böyle sarılır. Videoyu yavaşlatıp yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bandajlarımı çekiliş yapacağım. Yor-, güzel yorum atan bir kişiye bandajım hediye. Allah'a emanetsiniz.